Azərbaycan Respublikasının Prezidenti İlham Əliyev Türkiyə Prezidenti Rəcəb Tayyib Ərdoğanı və xanımı Əminə Ərdoğanı Füzuli rayonunda qarşıladı.
Evet kardeşim.
Bir sarılalım. Ha. Ne var ne yok?
Qarabağ torpağına xoş gəlmisiniz.
Hoş bulduk. Fakat Karabağ topraklarını yakmışlar, yıkmışlar.
İndi daha da göreceğiz.
Göreceğiz.
Gördük işte.
Gördük.
Gördük.
Sağ olun.
Əminə xanım, xoş gəlmisiniz. Burası Füzuli bölgesi. Aşağı Qarabağ bölgesi. Yani artık evet.
He, aşağı kadar. Şeyler,
Bakıdan gelen de birinci Qarabağ bölgesi Füzuli.
evet. Şeyler şu anda yol çalışmaları bu bölgede var.
Evet, biz başladık. Artık Qarabağ dağlarıdır, meşəli ormanlı.
Ya.
Sonra dövlət başçıları Şuşa şəhərinə yola düşdülər.
İndi biz Füzuli şəhərindəyik.
Evet, evet.
Şəhəri tam yıkmışlar.
Gördük gördük yol boyunca berbat.
Evet. Və otuz sənə ərzində bütün daşları, binaları, hepsini aparmışlar.
İşleri güçleri demek ki hep yıktılar, apardılar.
Evet. Evet. Bir de mayınlarla doludur burası.
O sopaların olduğu yer mayın mı?
Ya
Evet, mayın. Burada yoldan sağa sola gitmek olmaz.
Aa.
on beş əsir verdik və Ağdam rayonunun tüm mayınların tümünü aldık.
ne zaman oldu?
O oldu on ikisinde.
Ha, yeni yer.
Evet, on ikisi. Ama hiçbir imzalama falan olmadı.
Ha, verdiler mi şeyleri?
Biz, evet, verdiler.
O dedikleri yerler doğru çıktı mı?
Doğrudur. Evet. Çünkü Amerikanlar e, zamin durdular, garantör kimi. E, Ağdam rayonunun doksan yeddi min mayını bize verdiler. doksan yeddi bin.
doksan yedi bin.
Tek bir rayonda.
Vay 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 vay.
Bizde savaş bitenden sonra yüz kırk dört, yüz kırk dört kişi mayında ya öldü ya da ki şey oldu, yaralandı.
Ya öldü ya yaralandı.
Onlar da vermirler. O da bakın bütün binalar yıkılmış. Hepsini otuz sene bir bir binaları yıkmışlar.
Böyle tek duvar kalmış.
Evet. Burası Füzuli şehri olup ama yok şehir.
Bunlar kendilerinin oturdukları değil ama.
Hayır
Tabii tabii.
Eski evleri.
hayır, burada oturmadılar.
Aa, öyle mi?
Hayır.
Bunlar hepsi bizim
Aa, ben oturduklarını
Bunlar
Azeri kardeşlerimizin.
yapıp
Azerbaycanlıların evleri.
Aa, böyle boş muydu otuz yıldır?
Boş mu? Evet. Çünkü burada işgalden önce Ermeniler yaşamır.
Aa.
Burada yüzde yüz Azerbaycanlılar yaşıyor.
Azerbaycan.
Ona göre onlar işğal edəndən sonra binaları yıxdılar ki, birinci biz bura dön dönməyə, dönəndə də bax nereye dönək.
Ha, nereye? Peki ekinler var mıydı da ekiyorlar mıydı burayı?
Evet, evet,
Ha, onları da yaktılar.
Onu da yap.
Şu binalara baksana.
yüz bin hektar bunlar bizim, bak, bak, bütün bu bizim vatandaşlarımızın evleri oldu.
Binalar.
Bütün hastahanalar, okullar.
Ya şu anda en son aldıkları mayın şeylerinde bu rakam, ben bu kadar büyük olduğunu bilmiyorum.
Evet.
Bu da sadece bir ilçe, bir ilçe yani.
Tek bir rayon, tek bir.
Bir reyonda kaç rakam?
Ama onlarda doksan yedi bin.
doksan yedi bin mayın.
Evet. Onların elli dört bini tank əleyhinə, qalanı isə insanlar əleyhinə. Bu bizim yeni santral kurduğumuz, evet, yeni santral.
Yeni sanayi santral değil mi? Ne zaman kurdunuz?
Bunu dün açtım ben.
He.
Dün açtım.
Ha,
Ben dün geldim Bakı'dan ki sizi burada karşılayayım.
Hayırlı olsun inşallah.
Sağ olun. Bu da yeni yollardı.
şimdi yollar yapılıyor.
Bu yollar evet evet yollar olmuyor. Yol boyunca ve biz gideceğimiz yol, Şuşa'ya yol, o yol olmuyor. Bu yolu biz Zafer yolu adını verdik. Çünkü bizim hərbiçilər bu yolla geldiler Şuşa'ya.
Hmm.
Buradan geldik. Füzuli, Hadrut. İndi birazdan sonra biz Hadrut bölgesinə gedəcəyik. Bax o hərbi hissə, bax görürsünüz. Tək o bina qalmışdır.
O bina aa,
Mən də gəldim bayrağı burada qaldıranda bax orada.
Sağ, sağlam olarak o bina vardı.
Evet, hərbi hissə. Yəni əsgərlər üçün yer.
asker ha.
Evet. Ondan başqa şəhərdə bir bina görməzsiniz, yoxdur.
Vay vay vay.
Orayı da yıkarlardı, yetiştiremediler herhalde.
Orada şeyler idi, yani onların əsgərləri burada, orada.
Ha, onların asker. Ha, tamam.
Və bütün başqa yerlərdə öyle. Ağdam da yıkılmış.
Ee, Kendileri nerede oturmuş?
Tam. Hı? Onlar orada oturmurlar. Onların askeri pozisyonları var idi. Birkaç savunma xətti var idi. Ama burada Ağdam, Füzuli, Cəbrayıl'da bir kişi yaşamırdı.
Oturmadılar.
Yani ne yapmayı düşünüyorlardı burayı?
Yani böyle bir berbat durumda yani bize vermemek.
Ya maksat yani Azeri kardeşlerimiz kaçkın olsun.
Bizi vurmamak.
Buralar boşalsın.
Yani düşmançılık.
Çıkma ya.
Düşmançılık.
Ama bence <laughs> emin değillerdi burası onlarda kalacak diye. Yoksa bir şey yaparlardı bence yani.
O da var. O da var. Bir o, bir de ki onlarda nüfus yok. Kim gelsin?
Hani kim gelip yap?
Kim gelsin? Mesela Şuşa'nı göreceksiniz. Şuşa'da yaşamışlar. Ama biz bilgiler aldık. Şuşa'da işgal dövründe bin altı yüz kişi yaşamıştı.
bin altı yüz.
Cemi. Ama işgaldan önce hardasa on beş bin yaşamıştı. Hamısı da Azerbaycanlı. bin altı yüz kişini zorla, güclə orada yerleştirdiler. Onun da yarısını da yıktılar.
Yıktılar.
Bu yüz kilometrelerle gedirəm mən məsəl üçün. Buradan yol var məsəl üçün Cəbrayıl, Zəngilan, Qubadlı. Hər tərəf böyle. Hər tərəf.
Bu azad edilmiş torpaqların e, ərazisi on min e, kilometr kareden daha fazla. Yani bir Lübnan boyda.
Aa, nasıl Lübnan?
Lübnan boyda.
Lübnan kadar. Lübnan kadar.
Aa,
Yerle yeksan, yerle bir.
Bir tane İstanbul. Şimdi burayı müteahhit olarak Azeri kardeşlerimiz mi yapıyor?
Yok, bunları beraber. Burada Kolin var, Cengiz var.
Ha burada onlar var mı?
Evet, onlar her yerde var.
Ha Cengiz demin beni aradı, şantiyedeyim dedi.
Ben dün tünelin e, inşasının temelini koydum.
Ha.
Cengiz orada yazılmıştı. Şuşa'ya yakın bir yerde. Cengiz, Kolin, Kalyonçu, bir de bizim iki şirket.
Hayırlı.
Onlar bütün bu e, bir yer göre, göreceksiniz siz onların.
Şey, şeylerden şu anda mayın temizlemeden kaç tane geldi?
tarihi bir bina var.
Yedi mi geldi?
on tane geldi. Memat.
He, onlar yirmi mi gelecek öyle dedi bana şey.
Onlardan əlavə də alacağız biz. Evet. En azı yirmi.
Ben onları, ben de Yusuf Paşa'ya da söyledim. Dedim mümkün olduğunca artıralım çünkü bu böyle dedektörle falan bu iş bitmez.
Evet, evet. Çok zor.
Şimdi o e, biçer döver makineleri var ya, o biçer döver makineleri gibi mayın temizleme makineleri var.
Araziye salıyorsun, patlata patlata gidiyor.
Öyle mi?
Evet.
Aa, çok iyi.
Onlar çok güzel makineler.
Acayip burada şeyde makine kimyada bana bir gösteri yaptılar.
Öyle yapar.
Ve uzaktan kumandalı.
Aa, çok güzel.
Bu mayın xəritəsini əgər hepsini biz alsaq, o bizə böyük avantaj sağlayacaq.
Ya
Çünkü olmasa bu bölgədə on il çəkir. Çünkü hər tərəfim mayınlanmış.
Başka esir var mı burada?
Var, var.
E, peyderpey peyder.
Var. Evet, evet. Artık o yolunda <laughs> değişmedi.
Hadi bakalım inşallah.
Ve Haziran'ın dördünde bir e, kamyon içinde de basın mensupları Kəlbəcərdə patladı. Üç kişi öldü.
Tamam.
Evet. İkisi basın mensupları, biri de e, valiliğin nümayəndəsi. Bu da yeni yol. Bu yoktu.
bu yol şimdi yapılmakta olan.
Evet. Bizdə e, Sovetlər dönemində Şuşaya getmək üçün mütləqa gərək Xankəndidən, yəni ermənilərin yaşadıkları yerdən keçəydi. Füzuli Şuşa yolu yox idi.
Yok.
Onu biz indi açırıq. Şuşa e, qayanın üstündədir. Evet. İndi gedəndə hardasa bir, buradan bir e, əlli dəqiqədən sonra e, görəcəksiniz böyük bir qaya, Şuşa onun üstündə.
O kayanın üzerinde şehir.
Evet, evet. Yəni Şuşaya girəndə onu görmürsən.
Əgər hava iyi olsa, şey olmasa, bəlkə də bir, bir dəqiqə dayanaq orada. Mən sizə göstərim Şuşa nerede yerləşir. Yəni onu e, təhvil vermək bir ihanət idi doxsan ikinci ildə və götürmək də böyük qəhrəmanlıq idi.
Orada kadim bir medeniyet var.
Bizim e, bir çox ünlü sanatçımız, bəstəkarlar, şairlər Şuşa doğumlu.
Orada.
Hiç.
Şurayı görüyor musun? Bülent? Bunlara baksana.
İndi də mayınlarda ölənlər də onlardır ki, onlar gizli yollarla, çünki bura girmək yasak mayınlara görə.
Evet.
Gizli yollarla bura öz evlərinə gəlmək istəyənlər
Evlerine bakmak istiyorlar.
gəlirlər və ölürlər.
Şimdi burası üç geliş üç geliş mi olacak yoksa
Bəzi yerlərdə altı şerit, bəzi yerlərdə dörd şerit. Amma o dağ e, olan yerdə orada iki şerit daralır çünki oradan.
orada daralır tabii.
Bir də iki yol çəkirik biz e, şeyə, Şuşaya.
Hmm.
Biri həmən bu Zəfər yolu, hansı ki biz gedəcəyik. Bizim əsgərlər getdiyi yol. Bir də ki otoban yolu. O da e, havalimanından, havalimanında yapılır. Eylül ayında.
Şuşa'ya mı yapılıyor, Fuzuli'ye mi?
Füzuli'də, Füzuli'də.
Onların Hankendi'de havaalanı var galiba.
Var ama o biz izin vermiyoruz. Biz izin vermiyoruz. Burada Sovetler döneminde olmuyor. Burada dayanak, bak bu dağıntıların önünde belki resim çektirek Füzuli şehri görünmez.
Vay vay vay. Olur olur.
Şimdi Füzuli'nin baş planı hazırlanır.
Ha.
Yəqin ki birkaç aya onu biz artık onaylayacağız. Ondan sonra da imar işlərinə də başlayacağız.
Azərbaycan Prezidenti İlham Əliyev və Türkiyə Prezidenti Rəcəb Tayyib Ərdoğan yolüstü Şuşa şəhərinin ətraf ərazilərini seyr etdilər.
Evet.
Buradan sizə Şuşanın yerini göstərim.
Göster bakalım.
Bax oradır. O qayanın başı. Bax o soldan daha sağa qədər.
Sağa kadar.
O da köydür.
Köy.
O Şuşanın altında bu köyün adı Daşaltı.
Taşaltı. Ha.
Daşaltı yani taş, taşın altında.
Taş orada altı.
Evet, taş orada.
Ha, onun arkasında mı Şuşa? Dağın
Şuşa düz onun üstündə.
düzlüğün üstünde.
Evet, o düzlüğün üstünde. O sağdaki ki dağ çıxıntısı var, o Cıdır düzüdür.
Allah. Evet.
Məşhur Cıdır düzü, haradaki bu at yarışları olur. Biz də gedib ora baxacağız.
Ha.